Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İtalya ile Roma İmparatorluğu format serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümlerde Balkanların büyük bir kısmını almıştık. Bütün Yugoslavya'yı ele geçirmiştik. Zaten görüyorsunuz. Bu arada yine cam açık olduğu için dışarıdan çok ses gelebilir. Ama yakında yeni kulaklık alacağım. Yeni kulaklık aldığımda bu sorundan da kurtulacağız. Bu arada yine çok e diyorum ama ne diyeceğimi pek bilmiyorum. O yüzden yine kusura bakmayın. Evet şimdi bu bölümdeki amacımız ne olsun biliyor musunuz? Bu bölümdeki amaç Yunanistan, Bulgaristan, Romanya. Bu üç ülke bir de şunlar. Ama bu bölümde olmaz ya. O zaman bu bölüm İsviçre, Avusturya, Macaristan'ı almaya çalışacak. Tamam beyler. Bundan sonra bakacağız zaten. Almanya'yla biraz ilişki geliştireceğim. İlişki geliştirmek lazım çünkü. Bu arada beyler şu an sesli konuşuyorum. Mikrofona az geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok ama. Bize ne kadar ordu var? 28 binlik ordu var. Çok az. Biraz para biriktirsek mi, nüfus yatırımı mı yapsak? Nüfus bayağı varmış aslında. Ama yine de yeterli değil bence. O zaman biraz nüfus yatırımı yapacağım. Ondan sonra devam ederiz. Abi nüfus bayağı hızlı artıyor bu arada bakın. Artı 6699 artıyor. Çok iyi. Ya tamam, şimdi bu kadar nüfus yatırımı yeter. Biraz ordu basımı için para biriktireceğim şimdi. Tamam bak bu kadar yeter. Şimdi ben orduları basıp geleyim arkadaşlar. Tamam bayağı bir ordu bastım şimdi. Tamam orduları abi Roma'ya çekeyim ben. 161 binlik bir ordu var. Şimdi bak ordu dağıtımı, eyaletler. Bence ilk önce Avusturya'yı alalım ya. Değil mi? Aa, ama şey var ya, şöyle yapınca bug oluyor. Bir saniye. Ya bak bak yine bug oldu ya. Tamam şimdi ordu dağıtımı, eyaletler abi seç buraları. Buraya tamam onayla ordu dağıtsın buraları orduyu. Aa! Dur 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 dur. Dur dur. Acil dur. Oo beyler bence Fransa'ya dalalım. Değil mi? O zaman ordu dağıtımı. Dur dur şöyle yapmayak. Bir saniye. Ordu dağıtımı. Eyaletler. Seç. Buraları kapat. Seç. Buraları. Bir de burayı ekleyebiliyoruz mu? Onayla. Almanya git git. Fransa'ya biraz destek vereyim de. Götürsün abi Almanya'yı şuradan. Almanya'yı al şuradan. Abi şuraya biraz bir tane liman yapacağım. Tamam. 25 ya da 20 binlik bir ordu gitsin oraya. Hadi oğlum hadi artık. Hatta ticaret talep etti abi, bütün altınımı veriyorum buna. Abi bence artık savaş ilerledik ya. Bu atamayacak topraklardan. Belli.
Artık savaş ilan ettim yani. Yapacak bir şey yok abi. Atamıyor adam topraklarından çünkü. Tamam abi, bu ordu burada beklesin. Bu ordu buraya. Aa geliyor lan. Hemen abi yıldız kasmam lazım biraz. Tamam. Şöyle gitsin şimdilik. Bu ordular. 50 binlik ordu. Paris kimde? Paris'i bizim almamız lazım. Lan tur atladım yanlışlıkla. Dur dur, şuraya ordu gelsin. Burada beklesin bence bu ordu. Çünkü buraya bir anda gelebilir. Almanya'ya atabilir oradan. Bak şuraya 20 binlik. Şuraya. Bir de şuraya biraz ordu. Tamam devam. Ya bu kim? Bu kim? Hollanda. Oğlum siz ne kadar şeysiniz lan. Bak Paris alma bak Hollanda. Hollanda'ya da savaş açarım ki Paris'i alırsın. Bak Paris'i aldı ya. Hadi hadi Paris'ten at, bekliyorum. Lan Paris'ten at şunu. Ne kadar ordusu olabilir? Heh, attı attı attı. Tamam gir. Bu orduyu artık abi hareket ettiriyorum. Şuraya. Beyler bu arada çok alakasız konuydu ama. Abi 150 abonede böyle eski videolarımı izlemek istiyorum. Benim eskiden kalma çok garip videolar var. Böyle 2020'den kalma <laughs> bazı videolar var. Ben daha eskiden kalma videoları silmiştim. O yüzden onlar yok ama 2020'den kalan videolar var bazı. Eğer isterseniz izlerim eski videolarımı da. Biz devam edelim abi şimdilik. Tamam. Tamam devam edin ya. Az ordu kaldı çünkü. Lan! Heh. Barışın abi siz. Ya Almanya orduları alma işte ya. Abi dur. Abi Almanya'nın burayı almaması lazımdı ya. Şu toprak şekli var ya o kadar kötü olacak ki. Neyse tamam. Şu orduyu hemen şuraya abi. Ordular gitsin buraya. Aa yok yok ordusu kalmamış. Tamam ordu daha basamaz bu.
Evet abi, tamam, Fransa bitti. Bak ben Hollanda'ya bu arada savaş ilan edeceğim. Onu söyleyeyim baştan. Ben Hollanda'ya savaş ilan edeceğim abi. Şu adam geldi yerleşti abi buralara. Ben buna savaş ilan edeceğim. Toprak bütünlüğünü çok daha bozuyor. Daha çok bozuyor. Abi savaş ilan et buna. Tamam. Tamam, bence böyle talepleri gönder. Hollanda da kabul etti, tamam. Şimdi Almanya ile ilişkileri daha çok gelişti. Aa, bunlar Rusya ile savaşta. İnşallah Rusya yener. Rusya'nın ama Rusya ile biz ilişki geliştirek lan o zaman. Değil mi? Roma İmparatorluğu için ne kadar gerekiyordu Almanya'dan? Dur nerede? Bak şu topraklar gerekiyor. Şu topraklar. Hollanda'dan da toprak lazımmış. Tamam bak buraya döneceğim. Buraya geleceğim. Tamam mı? Buraya geleceğim yakında. Hatta bunları alak mı lan direkt? Bunları alırlar çünkü. Bilmiyorum ya. Şimdi biraz az ordu kaldı aslında. Ya biz bir İsviçre'yi alak ya, değil mi? İsviçre'yi bir alak bence. Ve oraları abi hemen götüreyim. Ya beyler var ya, son zamanlarda hiç böyle video fikri falan yok. İzlenmeler de düşmeye başladı, onu fark ediyorum. Ya aslında yine eskisi gibi şey çeksem mesela, hani Age of History'nin yükseliş hikayesi çekmiştim. Onun gibi videolar çeksem. Ya Age of History ile alakalı yani. Ama yani bence daha fikir kalmadı abi. Ne fikri kalabilir daha? Ya ben düşünmüyorum daha fikir kaldığını. O yüzden abi büyük bir sıkıntı çekiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Seriyle de devam etmek istemiyorum çok. Yani video fikriniz varsa Discord'da video öneri diye bir kısım var. Oraya yazmayı ya da yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü gerçekten video fikrine ihtiyacım var son zamanlarda. Evet abi, İsviçre'de düştü. Çok güzel. Tamam. Yakında da abi kulaklık alınca canlı yayın da açacağım. Canlı yayında böyle ne bileyim ETS değil de işte ne bileyim böyle farklı oyunlar falan oynarız. Avusturya'ya abi götüreyim ben orduları hemen. Ya başka sinir olduğum noktalar da var. Böyle mesela biri kötü yorum yazıyor. Ve ona cevap yazıyorum. O cevap o hani ve ben ona cevap veriyorum. O benim cevabıma cevap vermiyor ya. Artıdan sinirleniyorum böyle. Ya madem kötü yorum yazıyorsun, benim yazdığım yoruma da cevap ver yani.
Ben böyle düşünüyorum şahsen. Abi 6000'lik ordu. Lan ne oluyor? Tamam abi, Avusturya'da gitti sonunda. Evet abi, bütün topraklarını alıyorum Avusturya. Ananı kapitüle yapmadık. Dur şey neydi, asimilasyon. Dur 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 yapalım hemen. Vay, enflasyona girdi ülke. Hemen hemen hemen. Diplomasi puanı kalmadı ya. Ha ben asimileleri bitireyim geleyim. Evet tamam abi, asimileler bitti. Tamam. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Bu bölüm bence bu kadar olmasın. Çünkü kısa oldu baya. Bence abi hazır böyle bir toprak yapmışken, böyle bir toprak bütünlüğü yapmışken bence Macaristan'ı almadan da geçmeyin. Macaristan için ne kadar gerekiyor? Bak Macaristan'ın şu kadarı gerekiyor. Aa şurada yanlışlık yapmışız. Dur tamam, bir şey olmaz. Romanya'yı almayacağız o zaman beyler. Romanya'ya da almayacağız. Bak yo dalacağız, pardon dalacağız. Şimdi ne kadar yer kaldı? Zaten geri kalan ülkeler güçsüz aslında. İspanya, Portekiz güçlü. Birleşik Krallık güçlü. Almanya güçlü. Fransa artık güçsüz. Türkiye güçlü. Ne bileyim, Türkiye güçlü değil mi? Aynen. Türkiye ile ilişkimiz baya kötüymüş ya. Baya kötüymüş. O zaman ne yapalım? Oğlum bu ne olmuş lan burada? Neyse pek bir şey demek istemiyorum. Evet beyler, ben hemen ordu basıp geleyim tekrardan. Zaten ordu basınca devam ederiz. Ben ordu basıp geleyim. Tamam abi, ordu basımı da bitti. Orada arkadan bir yatırım yapsın abi. Ekonomi çünkü <clears throat> bayağı düşmeye başladı. Aa, ittifak oluştur Almanya. Kimle ittifak oluşturak lan? Rusya'yla ama yok ya. Rusya'yla biraz daha ilişki geliştirelim. Bak Rusya harbiden sıkıntı. Polonya'dan, aa Polonya'dan şey almış. Askeri erişim almış. Buradan ordu getirecek. Dur dur. Bu savaş inşallah büyür. Biz bu savaştan yararlanırız. Abi benim dilimde bir problem var. Problem var herhalde. Dönmüyor abi. Bunların abi savaşların iyice büyümesi lazım. Bak burada 246 binlik 46 binlik ordusu var. Salak burada bekletiyor ordusunu. Dağıtmak yerine. Evet abi, ne yapsak? Bak yoruldum abi. Ne yapsak? Tamam, Macaristan'da alacaktık. Dur ne diyorum ben? Heh tamam. Dur ordu dağıtımı hemen. Ordu dağıtımından eyaletler 3. Neyi seçmişim lan ben? Ha buraları. Ben abi seçeyim eyaletleri hemen. Tamam bu eyaletleri zaten sadece dur ya. Şu eyaleti seçmesi tamam. Onayla. Tamam abi gidin. Oyunda kaydedeyim ben. Evet, evet. Bunların savaşı büyüyor mu? Yok. Daha tam büyümemiş. Savaş <clears throat> ilan et. Kimsenin ittifak değil değil mi? Tamam. İyi bari bak. Conquerors 2.1'de olduğu gibi böyle herkese ittifaklık yollamıyorlar. Abi Yunanistan gidiyor mesela. Burundi'ye gidiyor, ittifaklık yolluyordu. O kadar saçmaydı ki. İyi bunda öyle bir şey yok ama. Aa dur yanlışlıkla tur atladım. Bu ne abi, hepsini alak. Geri kalanını da vasallaştırırız bence.
Tamam tamam tamam, çok güzel. Tamam. Şimdi bize abi şu topraklar gerekiyor. Değil mi? Aynen. Abi şu toprağı da mı alsak ya? <laughs> Bütün hepsini al. Yok yok, bütün hepsini alınca kötü oluyor. Şu toprağı alsak yok. Biz bu daha bir vasallaştıralım, değil mi? Daha bir şey yapamıyoruz, yok. Daha bir şey yapamıyoruz. Tamam. Biz bundan vergi de almayalım. Vasallar. Vergi alma. Vasalı kontrol et. Rengi ayarla. Savaş vasalı. Tamam. Ne kadar yatırım? Abi sen niye savaş... <clears throat> Senin savaş ilan etmekteki amacın neydi ya? Bak ya, bak ya. Ya tamam, sen kaşındın bu arada harbiden. Sen harbiden kaşındın bak, çok fena kaşındın. Bir de yenemesek var ya, öf. Bir de yenemesek. Almanya'yı çağırırız belki, ilişkimiz iyi ya. Ama Almanya'yı çağıramayız, Rusya'yla savaşta. Yok, çağıramayız Almanya'yı. Ay bak, ben de barış, harbiden barış. Barış barış. Kaç binlik ordu getiriyorsun? Barış. La barış işte, barış lan. Bak reddediyor bir de ya abi. Bak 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 bak. <clears throat> Ay burada <clears throat> bayağı bir ordu bastım, tamam. Evet abi, burada 1253 ordu var. Gidin abi, gidin çabuk. Ya ne alaka? Fransa senin ben var ya. Abi ya. Oğlum sen göreceksin var ya, seni salmayacağım Fransa. Tövbe tövbe ya. Abi. Neyse abi, gelemez buradan daha fazla bence. Dur. Bütün sınırlara abi ordu koy. Şuraya koyamadık bir tek. Buraları koy. Bir de yağmalıyor. Burada sanki şey var amına, ekonomi var. Tövbe tövbe. Ya bak bir de gitmedi ordusu ya. Bir de gitmedi ya. Hala yağmalıyor ya. Neyse yağmalsın ya bana. Abi oha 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 oha. Ya sen niye savaş ilan ettin ki ya? Tamam abi, bu adaya sadece şu kadarlık bir ordu gitsin. Dağıt tamam, dağıt. Orduları dağıt, tamam dağıt. Her yerden saldıracağım buna. Nasıl hareket puanı yok? Bak abi 20 binlik ordularla geliyor ya, manyak ya. Ya ben buradan ordu basamıyorum. Bu Fransa'nın toprakları mı? Aynen. Orada çok ordu basamıyorum. Buradan ordu getireceğim abi oraya. Tamam.
Ay barış artık, barış barış. Ya yok yok, barışmıyor ya. Abi adam hala saldırıyor ya. Hala ya. Abi gitsin bu arada, şurada savunma hattı oluşturacağım. Evet beyler barış. Bunda intikam alacağız beyler, merak etmeyin. Bunda intikam alacağım. Çok pis intikam alacağım bundan. Merak etmeyin. Bundan abi çok pis intikam alacağım. Çok pis. Öyle bir ordu basacağım ki. O zaman beyler bu bölümde burada bitsin. Yoruldum çünkü harbiden. Asilere de destek vereyim. Asiler nerede? Asileri destekle. Fransa Asileri destekle. Asileri destekle Fransa. Bari adamlar kendi topraklarını geri alsınlar ama. Tövbe tövbe. Asileri daha destekleyeyim mi? Kimle savaşta bu? Çek'le. Çek'ten bizim alacağımız toprak var mı? Yok. Ama Türkiye'de alacağımız topraklar var işte.
Gönder abi gönder. Hatta bizim isyancılar çıksın ya. Biz niye Fransa'yı destekliyoruz ki? Bizim isyancılar çıksın. Neyse beyler. Sonraki bölüm bundan büyük bir intikam alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı ve Discord sunucusuna katılmayı unutmazsanız da sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar.